Şimdi önce biraz kendimden söz etmek istiyorum. Ben emekli fizik öğretmeniyim. 6 yıl oldu emekli olalı. Emekli olduktan sonra bir el sanatlarına zaten çok yatkındım. Çantalar örüyordum. Değişik miyuki örüyordum. Çocukluktan gelen bir alışkanlıkla el sanatlarına bir yatkınlığımız vardı. Eskiden biliyorsunuz bizim yaşımızdakiler mutlaka dantel örmeyi bilmek zorunda. Dantel masa örtüsü, dantel yatak örtüsü olmayan çeyizinde kız sanki yasakmış gibi. Küçük yaşta el sanatlarına oldukça eğilimimiz vardı zaten. Emekli olduktan sonra da bu işe merak saldım. Herkes gibi, sizin gibi Rus videolarını izleyerek öğrenmeye çalıştım. O zamanlar bu iş bu kadar yaygın değildi. Çok fazla video yoktu. Ben de kendi kendime bir söz vermiştim. Kim ne sorarsa sorsun cevap vereceğim. Ve öğretmenlik ruhumu tekrar yaşamak için bu işin eğitim kısmıyla çok biraz daha fazla ilgileniyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden sorularınızı sorabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde YouTube kanalından ya da Instagram'dan her türlü sorularınıza cevap verebilirim. Herkese çok teşekkür ederim.